Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar bir tane Discord'dan arkadaşımıza ben Buddha vereceğim. Ve arkadaşlar onunla vs atacağız Buda'sıyla. O Buda'sıyla ben Ice'ımla. Siz de eğer böyle arada bir, çok her zaman olmasa da böyle şeyler kazanmak isterseniz Discord'a gelebilirsiniz açıklamada arkadaşlar. Evet bakon. Gel trade'e geçelim. Arkadaşımız burada arkadaşlar bu arada. Discord'dan şanslı bir arkadaş. Evet. Buddha verelim. Spider güzel bu arada. Hiç çoktan iyidir. Spider güzel. Sen istiyorsan oyundan konuşabilirsin bu arada. Arkadaşlar bu arada beni Discord'dan duyuyor kendisi. Onu da söyleyeyim yani. Tamamdır. Yiyecek mi bakalım arkadaşlar. Yiyeceğini beraber canlı görelim. Evet. Hadi bakalım. Aga bu da iyi ya. Bu da farm için çok iyi hatta. Bismillah göm. Oy arkadaşlar işte budur be. Budayı gömdü. Helal olsun. Gel seninle bir fotoğraf alalım gel. Ben Ice'ımla hızlı hızlı giderim. Kolezyum'a gelirsin sen de. Aga bakın. Budaları ben rahat yenerim diye düşünüyorum. Ama bakacağız. Kendisi bu arada dövüş stili kullanıyor ve o da bilgisayarda oynuyor yani. Telefonda oynamıyor. Aramızda çok level farkı da yok aslında yani. Aslında tam bir adil vs gibi düşünebilirsiniz. En adil vs gibi. Uy, nereye geldin lan? Arkadaşlar inşallah alırım. Bakalım. Duruma göre uzatırım şeyleri. Attım. Arkadaşlar kombomu çakarım. Kombomu çakarım. Kaçarım. Bayağı vurduk bu arada komboyla. Komboyla bayağı sağlam vurduk. Tamamdır. Kuş atsam alırım. Atamadım. Tutturamadım. Evet arkadaşlar aldık galiba. Şu an bu saatten sonra alırız. Şöyle bir kılıç vurayım. Kılıçları şey yaparım, sersemletirim. Uy sağlam vurdu. Helal aldık. Aldık. Arkadaşlar Ice mükemmel ya. Ice'ı ben çok seviyorum. Gel bir el daha istiyorsan. Bir el daha atalım mı? Senin canın da olsun, biraz bekleyelim. Aga 1-0 şu an ben öndeyim. 1-0 öndeyim. 2 olursam alırım. Eğer 2-2 olursa şey yaparız, uzatırız arkadaşlar. Bakalım, bu önceki vs çok hızlı bitti bu arada. Aşırı hızlı bitti. Hop tutarım. Aga combo bu. Arkadaşlar combo bu. Unutmayın. Bayağı sağlam vurdum lan bu sefer. Öncekinden daha sağlam. Aga Ice'ın kombosu işte bu arkadaşlar. Benden level farkı olmadıkça bayağı sağlam vuruyor çünkü. Ice'ın gücü bu. Oo Shark açtı ama Shark bana işlemez. Lan ölmüş he, tamam ben diyorum nasıl ölmüyor 2 saattir. Aga aldım aslında şimdi Buda'yı. Ve Buda'yı istiyorsan sesini aç, konuş biraz. Buda hakkında söyleyeceklerim var mı? Arkadaşlar Discord'dan sesini açar. Discord gelmeyi unutmayın bu arada, Discord güzel.
Evet.
Arkadaşlar geldik, bu arada bir sıkıntı oldu ama şimdi evet, düşüncelerini alabiliriz.
Abi bu da biraz ya ay ben
PvP'de kötü değil mi? PvP'de baya kötü, kabul et.
ben kötüyüm ya.
Sen kötü değilsin oğlum.
Çünkü hiç PvP yapmadım.
Sen kötü değilsin bak, bu da çok kötü PvP'de.
Bu da iyi de senin dondurman kötü. Donduruyorsun ya işte. Hareketsiz kalıyorum. Kalıyorum.
Gel bir daha combo atmayacağım. Gel bir daha combo atmayacağım. Bakayım alabileceğim mi? Combo atmazsan büyük ihtimal alırsın.
Combo yapıyorsun, canım bir.
Aynen, combo atıyorum, canın kalmıyor. Çok fazla combo atmayacağım. Yavaş yavaş vuracağım. Arkadaşlar buzdan dondurduğu için şey yapmak zor. Saldırmak zor budayla. O yüzden bu daha iyi.
Ben PvP
Yani.
ben de kötü.
Yaklaşamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bir yaklaşsa beni kesecek. Çünkü bayağı canım gidiyor. Budam yok ya. Uy, şarkın varmış.
<laughs> Çark budayla fark edilmiyor. İyi oluyor baya.
Aynen, fark edilmiyor budayla hiç. Ve öldün galiba. Ölmedi daha.
Canım 100. Canım 100 daha ölmedim.
Şimdi öldü arkadaşlar. Bu da böyle arkadaşlar. Evet, bugün takipçimize bu da vermiş olduk. Ve Discord'dayız. Zaten Discord'a gelenlere veririm. Yani herkese de vermem şimdi. Herkes Discord'a gelip bana bu da ver yazmasın da. Evet, bu kadardı videomuz. Ne demek istersin son olarak?
Evet. Abone olun.
Abone olun evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.